Arkadaşlar, bilinç ve bilinçaltı terim olarak birbirine benzese de aslında birbirinin zıttı olan iki kavramdır. Bilinç istek doğrultusunda ortaya çıkan bir olgu. Örneğin kimi zaman konuşmamız, oturmamız, düşünmemiz, hayal kurmamız ve benzeri olaylar. Bilinçaltı ise bunun tam aksi. Kimi zaman düşünmek istemediğimiz travmalarımız, korkularımız, hatta hobilerimizi el alan gizli bir kutu gibi düşünün bunu. Evet arkadaşlar, yine vakit kaybetmeden videomuza giriyoruz. Yine sesli yönlendirmeli meditasyon yapacağız. Video içeriğinde ne var? Çok kısa bir bilinçaltı bilgisi. Daha sonra rahatlama, nefes, yine kısa nefes egzersizi. Daha sonra beta'dan, yani bol düşünceli halimizden ana, bilinçaltının hep olduğu o an var ya, o ana ve daha sonra da yaratıcı, oldurucu, artık ne dersek diyelim, his yüklemesi yapacağımız teta frekansına geçiş olacak. Bununla birlikte de hemen peşine anahtar kelime ve dileğimiz gelecek arkadaşlar, her videoda olduğu gibi. Evet arkadaşlar, bizim bilinçaltımızın oluşumu dünyaya geldiğimiz andan itibaren başlar ve çoğunlukla 8 yaşında pekişiyor arkadaşlar. Doğumdan itibaren tüm yaşantılarımızı kaydeden ve kodlayan önemli bir veri aracı gibi düşünün bunu. İşte dediğim gibi yaşanılan korku, travma, fobilerin bir kutusu gibi düşünün. Bilinçaltını kodlamak aslında arkadaşlar basit olmasa da mümkündür. Yani bu kodlamayı olumsuz yaşantılardan olumlu sonuçlar çıkararak yapabiliriz. Bununla birlikte burada yapacağımız çalışmalarla bilinçaltımızı daima pozitife yönlendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine en rahat olduğumuz pozisyondayız. Yatakta, kanepede, sandalyede, araba koltuğunda hiç önemli değil. Tek istisnası neydi arkadaşlar? Kimsenin bize ulaşamayacağı, hani gerek mobilden, gerek kapı açarak, seslenerek, gerekse hani bizim cevap verme zorunda olduğumuz bir ortam olmamak kaydıyla en rahat pozisyonumuzda ister yatar, ister uzanır, ister dik, hiç fark etmez pozisyonumuzda duruyoruz arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Kısa kısa nefes egzersizlerine başlıyoruz. Ben de sizinle birlikte yapıyorum. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ve ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Evet, tekrar arkadaşlar burnumuzdan derin bir nefes aldık.
Ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Ve ağzımızdan nefes çıkarken içimizdeki bütün kötülüklerin de çıktığını, sorunların, düşüncelerin çıktığını böyle hayal gücümüzle beynimizde canlandırıyoruz arkadaşlar. Bu bize ne sağlayacak? Ana gelmemizi sağlayacak. Diyorduk ki alfa frekansına geçiş için. Ana geleceğiz ve bilinçaltı her zaman andaydı, öyle değil mi? Yani iki yönlü, üç yönlü çalışmayacağız. Hem şuna cevap vereyim, hem şu işimi yapayım. Aa ben şuraya gidecektim ama aklım hani olur ya böyle. Aklında bir farklı bir şey vardır, bir iş vardır ama sen o an başka bir işle uğraşıyorsundur. İşte bunlar beta arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Dileklerimizi manifest için ilk önce kendimizi hizalayacağız, kendimizi rahatlatacağız. Oldurma pozisyonumuza geçeceğiz. Bunun için ne yapıyoruz? Tekrardan burnumuzdan derin bir nefes ve ağzımızdan üfleyerek nefesimizi veriyoruz. Tekrar ritmik olarak arkadaşlar burnumuzdan derin bir nefes aldık. Ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Arkadaşlar sesli yönlendirme ile sesime odaklanırsanız çok kolay istediğimiz frekansa geleceğiz. Ben böyle arada konuşacağım, hiç önemli değil. Siz sesi komut olarak algılayacaksınız. Benim komutum olarak algılayacaksınız. İstediğim frekansımıza geldikten sonra da her zamanki gibi anahtar kelime ve peşinden dileğimiz gelecek arkadaşlar. Küçük bir yine böyle bir hikayeleştirerek yapacağız bunu. Evet arkadaşlar, şu an andayız, alfadayız, andayız ama biz teta frekansına geçeceğiz. Bunun için de yine benzer bir yöntem. Benim sesime odaklanıyorsunuz. Benim sesli komutuma odaklanırsanız çok kolay istediğimiz frekansa geçeceğiz. Yine şöyle yapacağız. Zihnimizin en derinliklerine ulaşmak için ben sesli sizi yönlendireceğim. Daha derine, en derine, daha derine gibi terimler kullanacağım. Ve ben her bu kelimeyi söylediğimde zihnimizin derinlerine dalacağız. Daha derinlerine gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten neredeydik? En rahat olduğumuz pozisyondaydık. Hiçbir şey düşünmüyorduk arkadaşlar. Son bir kez daha bir derin bir burnumuzdan nefes alıyoruz. Ağzımızdan üfleyerek verdik. Ve arkadaşlar zihnimizin derinlerine gideceğiz. Evet, ben derine dediğim anda böyle zihnimizin bir kademe daha içine doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, zihnimizin derinliklerine bir giriş yaptık.
Hiçbir şey düşünmüyoruz. Hiçbir şey umurumuzda değil arkadaşlar. Ve ben bir kelime daha söylüyorum. Sese odaklanalım lütfen. Daha derine. Evet, zihnimizin daha derinlerine gittik şimdi arkadaşlar. Evet, hiçbir şey umurumuzda değil. Hiçbir şey düşünmüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve zihnimizin daha derinine gittik arkadaşlar. Daha derinine. Zihnimizin daha derinindeyiz arkadaşlar. Hiçbir şey umurumuzda değil. Çok rahatız. Hiçbir şey düşünmüyoruz. Ama ne yapıyoruz? Daha da derine gidiyoruz. En rahat olduğumuz pozisyondayız arkadaşlar. İnsanız hepimiz. Fiziksel olarak oramız buramız kaşınabilir. Hiç önemli değil. Gözümüz ister kapalı olabilir, ister gözümüz açık. Videodaki herhangi bir objeye bakabilirsiniz. Bunlar da önemli değil. Ama ne yapıyoruz? Zihnimizin daha da derinliklerine dalıyoruz. Evet arkadaşlar, zihnimizin derinliklerindeyiz. Hiçbir şey düşünmüyoruz. Evet arkadaşlar, zihnimizin derinliklerindeyiz. Evet arkadaşlar, zihnimizin en derinindeyiz. En derinindeyiz zihnimizin arkadaşlar. Hiçbir şey düşünmüyoruz. Hiçbir şey umurumuzda değil. Biz şunu da biliyoruz zaten. Biz, yani bizim bilinçaltımız yaşadığımız evreni, dünyayı oluşturuyor ve onun önünde hiçbir şey duramıyor. Biz ne istersek o olacak. Yeter ki biz isteyelim. Bu %100 olacak. Ve yine unutmadığımız bir şey vardı. Her zaman hissiyat önce geliyor. Dileğimiz sonra geliyordu. Önce hissiyat, dilek peşinden geliyordu. Biz hissiyatta o mutluluğu yaşadıktan sonra zaten dilek gerçekleşiyordu. Gerçekleştiğinde de bize gayet normal geliyordu arkadaşlar. Bunu bilinçaltımıza oturtturduğumuz zaman zaten olay çözülüyor. Biz şu an neredeyiz? Zihnimizin en derinindeyiz. En derindeyiz. Evet arkadaşlar, zihnimizin en derininde olduğumuza göre ben anahtar kelimeyi söylüyorum. Anahtar kelimemiz bol yıldızlı bir gökyüzü arkadaşlar. Akşam gece karanlığı hiç önemli değil. Bol yıldızların bulunduğu bir gökyüzü düşünüyoruz arkadaşlar. Bol yıldızların bulunduğu bir gökyüzü düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, bu gökyüzü, bol yıldızlı gökyüzü, yaşadığınız, aklınıza gelen hatıra niteliğinde herhangi bir zaman dilimi olabilir geçmiş yaşantınızda ya da hiç olmayabilir. Fakat eğer şu an aklınıza gelmiyorsa kendinizi böyle bir sahil kenarı olabilir, böyle bir kordon olabilir, evin çatısı, balkonu olabilir. Gökyüzüne bakıyoruz, yıldızlar o kadar güzel gözüküyor ki arkadaşlar. Çok açık böyle bulutsuz gökyüzü düşünün. Yıldızların parıl parıl parladığı, ayı da gördüğünüz bir gökyüzü düşünün arkadaşlar. Ve yanınızda da sevdiğiniz insanlar var. Geçmişten ya da gelecekten ya da şu anda en sevdiğiniz kimseler yanınızda. Siz gökyüzüne odaklandığınızı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama çok mutlu muyuz? Evet, çok. Böyle bakıyoruz ya diyoruz biz insan olarak ne kadar küçüğüz. Baksana koskoca yıldızlar var, ne kadar güzeller, parlıyorlar böyle. O hissiyata geliyoruz arkadaşlar. Mutluyuz ve huzurluyuz. Çok huzurluyuz ve burada yine mikro küçük bir dilek gelecek. Dilek geldiği anda arkadaşlar hemen silüet olarak onu kafanızda belirleyin. İsteyenler detay belirleyebilir. Zaten çok küçük istek. Bakın her an karşınıza çıkabilecek. Belki de daha bu videoyu izledikten sonra, dinledikten sonra bile çok şaşıracaksınız. Ya da ertesi gün en yakın zamanda dilek karşınıza çıkacak. Yine bilinçaltınız diyecek ki ya bu kadar küçük dilek zaten bu hep benim karşıma çıkıyor. Bunun videoyla o manifestle ne alakası var diyecek. Hiç önemli değil. Biz doğru yoldayız arkadaşlar. Siz bu mikro küçük istekleri başara başara bileceksiniz ki kendiniz hissiyata geldiniz, bilinçaltınızı yönlendirdiniz ve başardınız. Siz bunu bileceksiniz. Ondan sonra da makro istekler de aynı şekilde olacak. Neyse arkadaşlar, bol yıldızlı gökyüzünü en sevdiğimiz insanlar yanımızdayken düşünürken dilek geliyor. Evet, dilek geliyor. Dilek çikolata. Evet, nasıl bir çikolata? Markası ben vermeyeyim isim. Siz en sevdiğiniz çikolata olarak düşünün bunu. Küçük mü, büyük mü, kavanozda mı, paketin içerisinde mi? Detay da düşünebilirsiniz, düşünmeyebilirsiniz. Ama bol yıldızlı gecede sevdiğimiz insanlar yanımızdayken, eğer açık havadayken, açık havada düşünüyorsak kendimizi, o rüzgarın sesini de bir düşünün, böyle size vuruyor. Duyu organlarımızı bol bol kullanacağız arkadaşlar. Hissiyattayız. Zaten şu an hiçbir şey düşünmediğimiz haldeyiz, öyle değil mi? Evet, rüzgar bize vuruyor böyle hafiften, böyle meltem esintisi gibi. Yıldızları görüyoruz, gökyüzüne bakıyoruz. Çok mutluyuz, huzurluyuz. Çikolatanın tadı da arkadaşlar, çikolatanın tadı da bizim Dilimize değdi, damağımıza değdi. Onu da hissediyoruz. Çikolatayı hissediyoruz ve çikolata biz manifestledik, istedik, dileğimizi yaptık. Hayatımızda, fiziksel dünyamızda da gözüktü. Ne zaman, kim tarafından bunlar bizim de değil ve çikolatayı da yedik. Bol yıldızlı geceyi düşünürken, o hissiyattayken çikolata mikro dileğimizi de gerçekleştirdik. Gerçekleştireceğiz demiyorum arkadaşlar. Gerçekleştirdik. O tadı duyduk değil mi? Çikolatanın tadını da duyduk değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu hissiyatta kalabildiğimiz kadar kalıyoruz. Kalabilirsek videonun sonuna kadar bunu da bir resim tablosu gibi düşünün. Bol yıldızlı geceye bakarken hem tat olarak çikolata hem de görüntü olarak böyle bir silüet hayal edin arkadaşlar. Onda kalıyoruz. Kalabildiğimiz kadar kalıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ayrılacağım. Kalabildiğimiz kadar videonun sonuna kadar kalıyoruz. Sonunda, videonun sonunda da başardım, çikolataya sahip oldum yazıyoruz. O hissiyata zaten geldik. Daha sonra da peşine dileğimiz fiziksel dünyada %100 gözükecek değil, gözüktü zaten. Öyle değil mi? Gözüktü zaten. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşeceğiz. Lütfen videoda kalabildiğimiz kadar kalalım.